Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Aşure.
Bugün öğrenci işi aşure yapacağız. Dünden ıslattığımız aşurelik buğday, fasulye ve nohutu şimdi süzüp tenceremize koyacağız. Hadi başlayalım. Karanfilli elmamızı içine koyduk. Bir karış kadar da su ekliyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Bol kepçe. Evet, aşurenin şimdi diğer ara malzemelerini koyuyorum. Önce kestiğimiz elmaları koyalım. Sonra kayısılarla incirlerimizi koyuyoruz. Sırada üzümümüz var. Kuru üzüm. Şimdi bir karıştıralım. Bir avuç pirinç. Biraz süt. Biraz limon suyu. Ve biraz da tadını geçirmek için, tadını yakalamak için şeker koyuyorum. Aşuremiz 40 dakika kadar kaynadı. 1 saat kadar da kapağı kapalı beklettim. Aslında biraz daha bekletmek istiyorum ama, daha doğrusu biraz daha bekleteceğim ama ben yine de dayanamadım. Tatmak için biraz alıyorum. Bakalım aşuremiz nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, aşuremiz oldu. Ben tabii sabırsızlandım, dayanamıyorum. Çok bekleyemeyeceğim. İçine her şeyi koymadım ama isteyen istediği kadar farklı şey içine katabilir aşurenin. Ben herkes yemez diye her şeyi koymamıştım. Fakat şimdi sunumda kendi tabağıma her şeyden <laughs> koymak istiyorum. Önce biraz kuş üzümü koyayım. Birkaç tane. Sonra fındık. Bol bol koyuyorum. Herkes sevmeyebilir. Badem. Ceviz içi. Tarçın. Ve fıstık. Fıstık. Bol bol. Biraz da nar. Biraz değil de bol koyayım. Ve şimdi en önemli alan. Bol bol tadıyorum. Çok nefis. Harika. Şu güzelliğe bakın. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Beğenenler lütfen beğendik desin. Beğenmeyenler beğenmedik desin. Yorumlarınızı yazın. Bildirimlerinizi açın. Takipte kalın. Yeni videolar geliyor.